Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte yaptığımız challenge, hani yapmıştık ya Penguin City lootlarıyla. Pen, bu sefer de Penguin City'nin orta ya şu ortanın lootuyla yapacağız. İşte adını bilmiyorum ben or ben oranın. Penguin City'nin ortasının lootuyla. Ama tabi silah bulmamız lazım. Çok fazla kişi var ya. Lan oğlum bak. Ya arkadaşlar. Lan botmuş. Ya arkadaşlar, özür dileyerek söylüyorum ki benim kaç gündür internette bir sorun var. Niye olduğunu da bir türlü anlayamadım. Şimdi uçağımın rotası hangisi olmuyor? Bu. Öbürünü atlayacağım. Biri gelmezse direkt loot'a çöküp fight'a dalarız. Çok hızlı öldüm arkadaşlar. Ama sorun değil. İntikam görevi aktifleştirildi. Ama sorun değil arkadaşlar, çünkü yapacağız. Ama benim internette bir iki gündür sorun var. Yani bilmiyorum, düzeltmeye çalıştık ama herhalde düzeldi ama. Ama hala ufak ufak sorunlar olabilir. Hı. Buggy var. Lan arkadaşlar bakın, hızlı koşu almıyor ya. Bir dakika arkadaşlar, bir Hı. Bip. Hızlıca gidelim arkadaşlar. Da ben şu an kendi sesimi kendim duymuyorum. Ne oluyor lan? Ben kendi sesimi şu an kendim bile duyamıyorum. Kulaklık düşüp düşüp duruyor. Öyle bastırdım ki. Oyunun sesi hariç hiçbir şey duymuyorum. İnşallah size benim <laughs> sesim geliyordur. Kaç kişi var? Hadi lan biri olmasın ne? Böyle işte. Böyle gel ya bana. Arkadaşlar hızlıca biz ortayı açalım. Hatta bir dakika. Otomatik toplamayı kapattım arkadaşlar. Şöyle tüm lootlarımı da bıraktım. Şöyle açıyoruz ortayı. Haydi abi haydi. A V M. Diğer silah P doksan iyi ikili bak. Al şunları da al. Aban aban. Gelişmiş tuzlu balık roket atarını alalım arkadaşlar. Tamam bence lootumuz iyi. Yelek kask falan da üç seviye falan. Konser Milan da yapma abi. Hiç şeyimiz yok. Kitimiz mitimiz. Ama hiç olmaz, biz bir tane sağlık çantasıyla idare ederiz ya arkadaşlar. Bir şey olmaz bizim için. Bir P doksan bir de A V M lan ya işte. Ya bu lootla kim bize kafa tutar yani abicim. Alana geçelim, şuradan çıkalım.
Pauline almak serbest. Pauline alsak mı? Acaba Pauline alsak mı? Gerek yok ya, zaten ileride onunla ilgili de bir challenge gelecek arkadaşlar. Ama yine birkaç gündür video atamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu Baby Monster mıymış neymiş öyle bir şey de şey öyle bir şey de var da ben ona baktım. Keşke gelmeseydi. Çok garip bir şey. Herhalde eskiden de gelmiş böyle bir şey. Tekrar getirmişler. Canımız çok gitmesin. Turbo da gitmeyeyim ya. Canım gidiyor sonra. Hatta benzinlikten bir benzin yemeyeyim. Bombak. Ya arkadaşlar mermi harcamak istemiyorum işte. Heh, mal işte. Tipe bak. Tipe mi bak? Ya arkadaşlar direkt yanlarına gidip A V M hassasiyetim falan. Hassasiyete nereden geldim lan ben? A V M vuruşlarım falan kötü, böyle keskin nişancı. Da neredesin oğlum? Hı. Çok mermi harcamamam lazım. Punkili gelir ama ben yine de bir bıçak atayım buna. Oğlum. Arkadaşlar ne oluyor ya? Heh. Yanlışlıkla elimdeymiş, etrafı boyuyorum arkadaşlar şeydeki. Diğeri nerede? Drop düşüyor bu arada da. Öbür adam nerede? Öbür bot daha doğrusu. Lan neredesin? Arkadaşlar adam yok oldu.
Neredesin oğlum? Alo, neredesin lan? Boş ver. Şu drop, şu drop'a pusu kursak ne pusu kurarız? Şu bekleriz, A V M'yi de alırız. Bekleyin lan, ben altıyı bir üçe çekeyim. Şurada motor var. Bu botların aracıydı zaten. Bot takım. Neyse arkadaşlar, şuradan bir benzin yiyelim. Tam park edeceğim şimdi. Hatta ne gerek vardı olsun işte. Ha, burada burada. Onun lootuna baktım. Hadi lootuna baktım ama hiçbir şey almadım. Oha. Araç var, hemen oraya gitmemiz lazım. Önce biraz turboyla hızlanalım. Aldım seni. Kilini şöyle alayım. Oğlum buraya gelsene lan. Oha, birileri var. Hmm, ben seni şöyle bir ezeyim. Ha, şurada biri daha var. Oha. Ölün ama artık siz de ya. Seninkini de ben şöyle çekerim. Ha, P doksan mermilerini hiç değerli kullanamadık var ya. Ama az kişi kalmış. E, sadece meraktan bakıyorum. Zaten bir şey yok. M MG sesi duymuştum ondan bir lan demiştim de. M G'si varmış çünkü. He, drop'tan çıkmış şuradaki. Alana geçelim de. Lan oğlum ne yapıyorsun? Biz iyi kullanmışız lan. Zaten ben daha yetmiş kişi falan kaldı zannediyorum. Kişi kalmıştı. Oğlum bak.
Ezileceğim. Heh. Heh. Mantığa gel. Abi. Enerjiyle canımı fullemem lazım. Çünkü o kiti saklayacağım. Çünkü o benim tek kitim arkadaşlar. Şöyle bir hızlı. Oğlum ne ara yeniledi lan canım? Adam da Groza var. En sevdiğim silahtan var adamda ya. Keşke Groza A V M çıksaydı. Çok iyi olurdu. Çünkü en sevdiğim ikili bu oyunda Groza A V M. Benim yani. Zaten bence herkesin en sevmediği drop silah ikilisi FAMAS'la M K'dır. Yani M K adı neyse de FAMAS bence kötü silah. Yapma. Ya illa var ya. Oğlum nasıl yemiyorsun lan? Bak şunu al sen, bunlar bot lan. Heh, bota bak. Da korktum, araç sesi gibi bir şey duydum lan. Uçakmış. Ya canım bir. Al. Ya şu A V M mermileri fazla da al lan, al al ha, al al.
Öbürü neredeydi? Al sen de al. Şunu hala basma, basmayacağım. Çünkü o benim tek şeyim. Bu can yenilemiyor bir zahmet de. Aa, daha şundan var. Arkadaşlar daha bundan var. Tamam iyi. Ama daha basmayayım bence. Şöyle hızlı değiştiriyor ya silahı, hoşuma gitti. Hayır ya. Olmadı loot'u. Herhalde almadı lan. Almazsa çok iyi olur da. Aldı, almıştır. Arkadaşlar bence almıştır ya. Hadi lan. Almamış. Vallahi almamış arkadaşlar. Şunu da al. Vallahi billahi almamış lan adam loot'u. Vallahi bu bizim için çok iyi oldu. Cidden müthiş oldu. Arkadaşlar sonuçta hala o şeyin loot'u duruyor bizde. Ama şu kiti falan oyun verdiği için at bunları. Benim bir sağlık çantam vardı zaten. Şunları at. Ben de bunlardan yoktu. Enerji basmıştım da hafif öldüğümüzden o da gitti zaten. Ama Allah'tan şu iki tane şeyimiz duruyor. Şunu fırlatmaya alalım takım arkadaşıyla falan oynadığımızda.
Allah'tan adam herhalde A V M sesini farklı bir şeye benzetti. Çünkü A V M denedim ya ben. Uf, almamış ya. Kalbim kalbimi iniyordu. Bir de canlanma kartının süresi de daha bitmemiş. Bak şu evler. Bence tam yerinde diyecektim. Bot mu? Bot. Bot. Oğlum bıçağım yok lan. Neyse yumruklayalım biz de, bir şey olmaz. Ama çok bot atıyor ya bence. Öyle yine meraktan baktık. Mermim az olduğundan sıkamıyorum ki. Son on kişiye de bu mermileri kullanacağım. Birazcık birbirlerini öldürmeleri lazım. Ben şunu şöyle alayım ya. Böyle daha iyi de böyle kasmış olmuş. Hatta şöyle yapalım. Böyle daha iyi olur. Düdüğümüz var. Bunun içinden çıkan loot da artık bizim olsun arkadaşlar yani. Bir şey olacağını zannetmiyorum da çöpün ötesi. Çöpün ötesi yani. Yani bunun içinden çıkan beleş lootlar da bizim olabilir yani. Yok. Şurada bir tane at var. Hiç ses vermiyor ki adamlar. Bak şu, şu evler tam alanın ortası olduğundan çok iyi bence. Kralım belki buradan adamlara falan sıkarız. Tam burada zaten cam falan yok. Oralarda cam yok. O bir adamda P doksan var ama bizde de var. Hala alandayız, iyi.
Şöyle bir alanın ortalarına bakalım. Şurada bir tane ev var ya. O evi yiyelim aslında. Aracımızı alıp gidebiliriz oraya. Çünkü şimdi alan gelecek. Alan gelecek çünkü arkadaşlar. Ama ama bir sonraki alan daraldığında büyük ihtimal ora alan içi olmayacaktır. Oğlum bu kulübe miymiş lan? Yok lan arka. Kulübeymiş. Oo, McLaren bomba falan patlıyor oğlum, ne oluyor? McLaren beni öldüren adamda da herhalde McLaren vardı da, pardon. Bu ne lan? Kapat. Bu ne arkadaşlar? Dışarıda fight oluyor, ben ne yapıyorum ya? Oha. Yapma yapma yapma. Lan oğlum niye bot gibi şey yapıyorum? Abi var ya hiç keskin nişancı yeteneğim yok. Oğlum çok kasıyor ya. Şunu basalım abi. Bunu basalım da şu ikisiyle idare ederiz de. Adam McLaren'ı aldı gidiyor lan. Adam McLaren'ı aldı götürdü am. Drop'ta ne varmış? Sadece merak. Var ya merak olmasa bu işler basit olacaktı. Lan nasıl canım gitti? M G var. Merak olmasa şu işler biraz basit olacak. Sırf meraktan işte. Aa, ganimet kamyon. Oğlum hala alanın içi mi lan bu? Ganimet kamyonu var da patlamış mı? Ne olduğu yerde duruyor?
Ama bu garipleşmiş lan, ne olmuş? Şurada bir tane Uaz görüyorum. Ama desenli. McLaren'lı adam oraya mı gitmiş? Niye sürekli dürbünü açıp kapatıyorum? Bilmiyorum ama yapıyorum işte. A V M mermimiz iyi de P doksan mermimiz az. Bot bot. Lan bot. Lan botta Groza var. Abi botta Groza var ya. Botta Groza ve FAMAS var lan. Ya bu nasıl oluyor? Abi botun lootu neredeyse benden ya. Groza zaten P doksan mermi bana göre iyi ama. Ne oluyor lan? Adam eline bir hani şu buz paten diye bir şey var ya ya.
This chicken dinner was all thanks to me, the Ninja Master. Hand over some canned sardines pronto.
Buz paten diye bir şey var. Ama bir türlü süresi dolmamış lan onun. En son ben onu iki saat önce kullandım ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz, bugünkü şeylerimiz bu kadar olsun. Daha fazla böyle videoların, böyle şeylerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, bu, neyse arkadaşlar, bugünkü videolarımız, bugünkü şeylerimiz bu kadar olsun. Daha fazla böyle, böyle şeylerin, böyle videoların gelmesi, konuşamıyorum, gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.